Kendini beğenmiş karga. Masal sever izleyicilerim ve dinleyicilerim, merhabalar. Kanalıma destek olmak için abone olur ve bu videoyu da beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Katkılarınız için şimdiden teşekkürler. Bir varmış bir yokmuş. Çok eski zamanlarda bir ormanda yaşayan bir karga varmış. Bu karga diğer kargalarla birlikte hayatında mutlu bir şekilde yaşıyormuş. Olacak ya, bizim karga bir gün ormanda gezerken tavus kuşunun kuyruğundan düşmüş tüyler bulmuş. Ve bu tüyleri de kendi kuyruğuna bir güzel yerleştirmiş. Ne olduysa da ondan sonra olmuş. Bizim karga birden kendini beğenmeye başlamış. Sanırsın dünyadaki en güzel karga kendisi olmuş. Kargaların arasında bir alım çalımla geziyormuş. Kuyruğuna tavus kuşu tüyleri takmış olan bu karga. Diğer kargalar bu karganın yaptığından hiç hoşlanmamışlar. Birisinin güzel mi güzel bir kıyafet giymesi ya da güzel arabalara binip gezip dolaşması kendisine hiçbir üstünlük sağlamaz. Kargalar da aynen böyle düşünmüşler. Taktığı iki tüy nedeniyle bizden daha üstün birisi mi oldu şimdi demişler kendi aralarında. Kuyruğundaki tüylerle diğer kargalar arasında barınamayan karga tavus kuşlarının yanına gitmiş. Tavus kuşlarının arasında makbul olacağını zannediyormuş ama hiç de öyle olmamış. Tavus kuşları bizim kargayı görür görmez çok şaşırmışlar. Aralarına girdiğinde de başlamışlar bizim kargayı gagalamaya. Karga kuyruğundaki tüylerden kurtulur kurtulmaz daha fazla canının acımasına dayanamamış, kaçmış çıkmış tavus kuşlarının arasından. Bu duruma da çok üzülmüş. Çünkü kendisinin de tıpkı tavus kuşlarının kuyruğu gibi güzel mi güzel bir kuyruğu olduğunu düşünüyormuş. Onlarla da çok iyi arkadaş olacağını düşünmüş ama yanılmış. Üzgün bir şekilde bu defada kargaların yanına dönmüş bizim karga. Ama eski dostları Karganın iki tüy takıp da kendilerine caka satmasını unutmamışlardı. O nedenle kargayı hiç mi hiç içlerine almadılar. Hatta kargayı kovdular. Ve bir daha da onunla yüz yüze gelmek bile istemediler. İki güzel tüy yüzünden hem arkadaşlarından olmuş hem de ormanda bir başına kalmıştı bizim karga. Şöyle demiş masalcı Ezop. Tabiatın seni yarattığı gibi kalmakla yetinebilseydin ve kendini başka bir kalıba sokmak istemeseydin, kendinden yüksek olanlar tarafından cezalandırılmazdın. Kendi arkadaşların tarafından da nefretle karşılanmaz ve dışlanmazdın demiş. Umarım sizler de bu öğüdü dinlersiniz. Bu masalımız da burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı dinleyenlere, biri kendini beğenmiş kargaya, biri de masalı anlatana. Lütfen kanalıma abone ol ve videoyu beğen.